Dünyanın dört bir yanını gezen ve son derece göz alıcı bir hayata sahip gibi görünen Rihanna, çalıştığı saatler dışında sadece kanepeye uzanıp televizyon seyrettiğini belirtti. Eve girdiği zaman sıkıcı bir insana dönüştüğünü söyleyen genç yıldız, evde korkmamak için gece saatlerinde çizgi film izlemeyi tercih ettiğini ifade etti.
Rihanna. Şeker bir kız ya. Müslümanlık onu rahatlatır.
Evet hocam.
İmanın üstünde dursun.
İnşallah.
Çizgi filmden falan olmaz. O bunalır, yine sıkılır. Yani sıkıntı onu bırakmaz. Öyle bir kurtuluş olmaz. Kitap gönderelim ona.
İnşallah.
Şeker bir kız görülüyor, anlaşılıyor. Fakat yöntemi yanlış.